Bahçe emek işi tabii ki, bahçecilik. Bahçecilik emek işi. Uzun bir süre önce sürdür, dik, çapala. Tabii yeme zamanı da daha keyifli. Yeme zamanı da keyifli oluyor. İşte şey bitmiyor. Gübreleme, budama, bakım. Ancak bu sene sıcaklardan, aşırı sıcaklardan şimdilik beklediğimiz verim yok maalesef. Şimdilik daha domatesler yeni yeni. Biberler, evet, yemeye başladık biberleri. Biberlerle ilgili çok şey yok ama boyatmadılar. Suyumuz bol olmasına rağmen sanıyorum bu sene biraz geç diktik. Dikmede geciktik gibi. Öyle oldu. Ancak domateslerin daha yeni yeni başlamaları, yani ben sıcağı vuruyorum. Bamyalarımızı yemeye başladık. Bamyalarımız karşılık verdiler. Daha kabak çiçeklerimizi yiyemedik maalesef. Kabak çiçeklerimizde de hareket yok. Salatalıklarla ilgili bir sıkıntımız yok. İşte kabaklar da yeni yeni başladılar. Büyük bir sabırsızlıkla kabak çiçeklerini bekliyoruz. Kabak çiçeklerini bekliyoruz. Çünkü kabak çiçeği dolması yiyeceğiz. Umarım yeriz. <laughs> Bahçecilik böyle bir şey. Salatalıklardan tek tük yemeye başladık.
Salatalıklar tek tük koparıp yiyoruz artık. Kudret narlarımız şifa biliyorsunuz. Yakında kudret narlarımız çıkmaya başlar. Evet. Salatalıklarımızı tek tek artık koparıp yemeye başladık. Böyle bizim bahçecilik. Bizim bahçecilik böyle.